Selam dostlarım. Yeni bir video ile hepinize merhaba. Vesikalık fotoğrafım nasıl ama yeni? Çok iyiyim ya. Dostlarım, bugünkü konumuz bipolar bozukluk. <laughs> Sakinim. Ee, öncelikle belirtmek isterim ki bipolar bozukluğu ve duygu durumu bozukluğu aynı şekilde adlandırılıyor. Ben de bu videoda daha çok e, duygu durumu bozukluğu diye e, adlandıracağım. Bilginiz olsun. Peki bipolar bozukluk yani duygu durumu bozukluğu nedir? Duygu durum bozukluğu kişinin duygusal durumunu etkileyen bir akıl sağlığı sorunudur. Bizim uzun süreli aşırı coşkunluk, aşırı üzgünlük veya her ikisini birden deneyimlediğimiz bir bozukluktur. Olaylara bağlı olarak kişinin ruh halinin değişmesi normaldir tabii ki. E, fakat bipolar bu şekilde değil. Peki dostlarım, duygu durumu nedir? Duygu durumu e, bize belirli bir zamana hakim olan, uzun süreli devamlılık sergileyen bir hissediş tonu baktığımız zaman bizim kendimizi nasıl hissettiğimize dair öznel ifadelerinden anlaşılmakta bu. Bizim duygularımızı sözel olarak ifademizin yanı sıra genel tavrı ve spontane konuşmalarımızdan da çıkarılabilir. Bunun belirtilerine değineceğiz. Bunun belirtilerinde ise duygu durum bozukluğu çoğu zaman veya neredeyse her gün üzgün ve değersiz hissetmek, enerji eksikliği, umutsuzluk gibi depresif belirtiler ve aşırı enerjik ya da mutlu hissetmek, hızlı konuşmak ya da hareket etmek, ajitasyon, huzursuzluk, sinirlilik gibi hipomanik veya manik atak belirtileri gösterir. Peki bipolar olup olmadığınızı nasıl anlarsınız? Yani e, bunu bir e, profesyonel bir yardım almadan kesin olarak bilemezsiniz muhtemelen. Ama en belirgin özelliği kişinin ruh halinin uçlarda yaşaması. Yani e, ortası olmaması dostlarım ruh halinizin. Üzgünsen çok üzgünsün, mutluysan çok mutlusun, sinirliysen çok sinirlisin. Bunun hiçbir zaman ortası olmaması. Bipolar bozukluk en yüksek seviyedeyken kişi hiperaktif bir ruh haline bürünür ve kendini çok mutlu hisseder. Fakat depresyon haline büründüğünde ise dış dünyaya kendini kapatabilir ve hatta intihar eğilimi gösterebilir dostlarım. Peki duygu durum bozukluğu tamamen geçer mi dostlarım? Ee, ne kadar tamamen geçtiği söylense de çok nadir hastalarda e, bunu tetikleyen ileride ne olursa olsun bir şeyler olabiliyor. Ayrıca iki uçlu duygu durum bozukluğu olarak da bilinen bipolar bozukluk sıklıkla ergenlikte başlıyor ve bu tedavi edilmezse ne olur? Tedavi edilmediği takdirde bipolar bozukluk hayatınızın her alanını etkileyen ciddi sorunlara neden olabilir. Örneğin uyuşturucu ve alkol kullanımına bağlı sorunlar, intihar düşünceleri veya intihar girişimleri, bunun dışında da yasal veya mali sorunlar. Ayrıca bipolar hastalar mevzuat gereği polis, subay, pilot, kaptan vesaire mesleklerini yapamazlar. Memurluk için genel bir yasak söz konusu değil, e, çalışacağı işe bağlı dostlarım. Çevrenizde bipolar bozukluğa sahip olan e, kişiler olabilir. Bu kız arkadaşınız da olabilir, başka bir arkadaşınız da olabilir. Bu hastalığa sahip birine nasıl davranmalıyız?
En başta anlayışlı olmalıyız. Yani yakınınıza onun yanında olduğunuzu hissettirin, onu dinleyin. Hastalığın seyri konusunda cesaretlendirin. Genellikle bu rahatsızlığa sahip olan insanlar başkalarına yük olmaktan korktukları için yardım almak istemezler. Ama emin olun sizin yardımınıza muhtaçlar. Peki bu nasıl düzelir? Psikoterapi ya da ilaç tedavisiyle duygu durum bozukluğu tedavi edilebilir bir yerde, bir yere kadar ya da. İlaç tedavilerinde kişinin semptomlarına göre ilaçlar farklılık gösteriyor. Duygu durum bozukluğu tedavisinde antidepresan, duygu düzenleyici ya da antipsikotikler ilaçlar uzman doktor tarafından verilebiliyor. Fakat şuna da değinmek isterim ki bir kişi tarafından ya da kendiliğinden düzelecek bir şey değil bu. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni dinleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.